Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü projemde e, daha önce yapmış olduğum fakat üzerinden geçmem gerektiğini düşündüğüm iki tane konuyu işleyeceğiz. Birincisi e, iki farklı I D'ye sahip tablodan e, birbirleri arasında veri transferi yapacağız. İkincisi e, I D'sini bildiğimiz bir e-tabloyu kopyalama özelliğini kullanacağız. Kopyalama özelliğini de Google e-tabloların yeni geliştirmiş olduğu adlandırılmış işlevler üzerinde yaparak bu fonksiyonu daha kolay hale getireceğiz. Şimdi arkadaşlar bir yaptığım konudan örnek vermek gerekirse bir kaynak tablosu oluşturdum. Bir de hedef tablosu oluşturdum. Kaynak tablosunun A'dan bir, iki, üç, dört, beş, altı, F'e kadar olan e, hücrelerin herhangi birine bir veri yazdığınızda bu verinin e, bu e, A'dan F'e kadar olan satırların en son dolu satırı hedef tablosuna kopyalanıyor. Mesela A'ya A sütunu yazdım. Şöyle. Hemen bir bildirim geliyor. Kopyalandığına dahil. Başarılı veriler sayfa tablosundan sayfa tablosuna transfer edildi. Hedef tablosuna geldim. A sütunu olarak geldi. Şimdi buraya B sütunu üçüncü satır yazdım. Yine bildirim geldi. Bakın B sütunu üçüncü satır verisi yani sayfa e, satır ikiye geldi. Çünkü bu dolu satırların bir sonraki satırına eklenen bir özellik içeriyor. Yani buradaki herhangi bir yaptığım değişiklikler e, hedef tablosuna geliyor. Ama yaptığım değişikliklerden ziyade e, bu tablonun dolu olan en son satırı geliyor. Yani şu an ben B sütununa tekrar bir veri değişikliği yapsam bile sadece üçüncü satırdaki veri karşı tarafa geçecek. Bakın aynı şekilde üçüncü satırdaki veri geldi. Yani düzenleme yaptığım veri değil de düzenleme yaptığım sayfanın en son dolu satırındaki veri hedef tabloya geçti. Bunu böyle yapmak istedim. Böyle yaptım. İsteyenler düzenleme olan satırı da karşı tarafa gönderebilir. Düzenleme olan verinin güncellemesini de karşı tarafa gönderebilir. Bunların bir sürü kullanım alanı var. Ben sadece bu şekilde görün diye yaptım. İkincisi olarak arkadaşlar bir menü açtık. Menüden hedef tabloyu temizle diye tıkladığımızda şurada bu tablo temizleniyor. Aynı şekilde e, ikinci menü işlemlerinden de kaynak tabloyu temizle dediğimizde kaynak tablomuz temizleniyor.
Bu şekilde. Sonra da bildirim geliyor. Şu an tekrar A bir hücresine değer yazdım. Veriler yine hedef tablosuna kopyalandı. Menü yapmayı gösterdim. İki tablo arasında veri transferini ve verileri silme işlemlerini gösterdim. Şimdi uzantılar kısmında script koduna geçelim. Send last value dediğim arkadaşlar son satırı gönderme özelliği bu şekilde. Arkadaşlar e, şurada gördüğünüz gibi sayfa güncellensin. Şurada arkadaşlar şöyle bir özellik var. Last row komutunda hala gelmedi. Şurada arkadaşlar function on edit e integer var. Bunlar bir tetikleyicidir. Bazı arkadaşların e, tablosunda tetikleyiciler çalışmayabilir. Çalışmadığı zaman arkadaşlar timer kısmına geliyorsunuz. Şöyle. Timer kısmında tetikleyicilerden şöyle tetikleyici ekle diyorsunuz. Buradan hangi kodun çalışacağını, mesela on edit fonksiyonu çalışacak, nasıl çalışacak, e tablo düzenlendiğinde çalışacak diye bir tetikleyici arkadaşlar ekliyorsunuz ki ben ekledim. O zaman on edit fonksiyonu kendi kendine çalışması bile timer özelliğiyle çalışıyor duruma gelecek. Bu kodu açıklamak gerekirse arkadaşlar e, uzak tablonun adını, uzak tablonun I D'sini alıyor ve sütun sayısı da altıncı sütuna kadar veri değişiklikleri olursa e, if şartı sağlanmış oluyor. Sayfa adı da sadece sayfa birde çalışmasını istediğimiz bir kod. E, son satırı gördüğünüz gibi alıyor. Karşı tarafa son satırı yapıştırıyor. Sonra da bir bildirim geliyor. Bildirimde beş artı emoji var. Herhangi birini her seferinde rastgele seçip e, bildirim olarak bize gösteriyor arkadaşlar. Bildirimler toast message olarak aldık. İsterseniz get U I olarak ekrana da yazdırabilirsiniz. Ben alttan sağ taraftan çıkan bir bildirim olmasına özen gösterdim. Şuradaki tablo I D'leri, page I D'leri, sayfa adlarını arkadaşlar şurada bir settings adı altında birleştirdim. Yani siz farklı bir tablo kullanmak istediğinizde şunu kaynak tablo, hedef tablonun I D'sini buraya yazıyorsunuz. Kaynak tablonun I D'sini buraya yazıyorsunuz. Yine işlem yapılacak hedef ve kaynak tablo sayfalarını da buraya değiştiriyorsunuz. Tabi değiştirince buradan da değiştirmeniz gerekiyor. Sonra kaydettiğinizde e, şu kodda herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek kalmıyor. Değiştirmeniz gereken yerler zaten diğer sayfada var. Bildirimler de geliyor. Son satırı gönderiyor. Yani siz son satırı göndermek istemiyorsanız mesela burada diyor ki son satırı al. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Sheet get last row. Son satırı al diyor. Siz burada son satırı değil de e, düzenleme yap, düzenleme yapılan aralığı da alabilirsiniz. E, range get row diyebilirsiniz yani şuraya.
Pardon, şöyle şuraya arkadaşlar hangi satırı alacağınıza karar verebilirsiniz. Şöyle range nokta get row dediğinizde bu şekilde arkadaşlar. O zaman e, düzenleme yapılan satırı almış oluyorsunuz ve satırı gönderiyor. Bu kadar. Şu an ben düzenleme yapılan e, hücredeki son satırı almasını söyledim. İsteyen aktif satırı da alabilir. Veyahut da her seferinde sadece ikinci satırı gönder de diyebilirsiniz. Mesela burada iki yazarak ikinci satır olduğunu bahsedebiliriz. Burada da arkadaşlar e, sheet get last column dediği de arkadaşlar, yani şunun en sonuna kadar ne var ne yok hepsini gönderiyor. Yani Z'deki değeri bile alacak. Ama siz buna bir sınır koyabilirsiniz. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, sadece F'e kadar olanları alsın diyorsanız, mesela ikiden F'e kadar alsın diyorsanız, o zaman şuraya şöyle altı derseniz arkadaşlar ikinci satırın altı, altıncı sütuna kadar olanlarını alır. Ama şuraya get last row derseniz de şuraya da mesela altı derseniz altıncı sütuna kadar olan son satırı al demek anlamına geliyor. Tamamen isteğinize göre değişiyor arkadaşlar. Şu get range kısmını internetten araştırırsanız arkadaşlar buradaki her bir değerin ne anlama geldiğini görmüş olursunuz. Şurası satır kısmını, baş, başlangıç satırını, şurası e, e, bitiş sütununu, e, başlangıç satırının hangi satırdan başlayacağını. Mesela şu get last row bir dediğinizde birinci satırdan birinci satırı alır. E, şuraya arkadaşlar bir dediğinizde birinci satırın birinci sütununu yani biri alır. Şuraya iki yaparsanız mesela birinci satırın ikinci sütununu yani B'den almaya başlar. Bu şekilde de bu da sütunla ilgili olan kısım. Yani dediğim gibi şu get range özelliğini araştırırsanız birçok özelliği de öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi ben bu şekilde yaptım. Burada iki sayfa arasında veri transferi arkadaşlar yapmıştık. Bunu da yaparken openByID kısmını kullandık. Yani I D ile diğer tabloya ulaş dedik. Bazıları openByUrl de açabiliyor. Yani U R L dediğiniz zaman da arkadaşlar şu şekilde openByUrl, o zaman sayfanın doğrudan U R L'sini kopyalıyorsunuz ve buraya U R L yapıştırıyorsunuz şu şekilde. Bir şey değişmiyor. Şöyle tırnak içerisinde yaptığınız zaman da, da U R L'de açabiliyorsunuz.
Ama ben I D kısmını kullandım. Farklı şekilde görmek isteyenler için de yine yorumlara atsınlar, yardımcı olurum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptık. Bir de iki tane daha fonksiyonumuz var. Bir clear table, bir de clear source table diye. Bu arkadaşlar uzaktaki tablonun, hedef tablonun içindeki verileri silen bir şey. Target sheet clear diyor. Komple arkadaşlar aralığı siliyor. Target sheet dedi şurada. Sayfa adındaki bütün verileri al ve sil diyor. Ondan sonra da bildirim gönder diyor. Aynı şekilde de kaynak dosyasındaki bütün verileri al diyor ve sil diyor. Şurada arkadaşlar şöyle bir şey var. Clear source sheet, yani kaynak kısmı sil. Target sheet dediği de aslında source table, yani kaynak dosyasının tablo adı. Yani şuraya target değil de source derseniz daha açıklayıcı olabilir. Yani iki kod da birbirine benzediği için kopyalayıvermişim sadece. Bu şekilde tıkladığım zaman direkt geliyor. Ee, menü kısmını yaptık arkadaşlar. Hedef tabloyu temizle, kaynak tabloyu temizle. İşte bu işlemimiz bu kadar. Bunun kodlarını zaten paylaşacağım, tabloları paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu ben size paylaştığımda, yani kopyalama için verdiğimde bazı arkadaşlar bunu kopyalayamıyor. Hani script kodlarını göremiyorum, admin izni gerekiyor vesaire diyor. Ben bu sorunun önüne geçmek için arkadaşlar bu konuyu bir kere daha anlatacağım. Ve bunu anlatırken de adlandırılmış işlevleri göstereceğim. Son güncellemeyle gelen güzel bir özellik. Adlandırılmış işlevler arkadaşlar şöyle bir şey. Şu eşittir sum dediğinizdeki arkadaşlar şu Google'un bize, Google Sheet'in bize sunmuş olduğu şu özellik aslında bir adlandırılmış işlev. Bunu kendiniz için de yapabilirsiniz diye bir özellik getirmişler. Yani kendiniz geliştirmiş olduğunuz bir formülü adlandırılmış işlev olarak da gösterebiliyorsunuz. Bu sayede e, ön yüzden doğru istediğiniz fonksiyonu açabiliyorsunuz. Mesela ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şu hedef tablosunun I D'sini alıyorum. Arkadaşlar hedef tablosunun I D'si linkte mevcut zaten. Göremiyorsunuz ama orada mevcut. Linkin içerisinde alabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, e, copy I D eşittir C I D. Şöyle arkadaşlar ben bir adlandırılmış işlev yaptım. Eşittir C I D diye bir fonksiyon arkadaşlar Google Sheet'te yok. Ben bunu kendim yazdım. Adlandırılmış işlev olarak. Böyle bunun anlamı arkadaşlar I D, I D'yi verdiğim dosyayı script kodlarıyla beraber kopyala adı altında bir fonksiyon yazdım. Onu da adlandırılmış işlevlere atay, atayarak sizin bir dosyayı kopyalamak istediğinizde bu tabloya gelip eşittir C tırnak içerisinde kopyalamak istediğiniz tablonun I D'sini verdikten sonra Enter'a basıyorsunuz ve size top, kopyalanacak tablonun linkini veriyor arkadaşlar. Yani I D'yi veriyorsunuz. O size kopya linkini veriyor. Bakın buradan hemen target table diye geldi. Tıklıyorum üzerine.
Hemen diyor ki dokümanı kopyala. Ayrıca ekli A P S komut dosyası ve işlevi de kopyalanacak. Yani benim bu tablo üzerinde yazmış olduğum script kodları, yani A P P script kodundaki kısımları da kopyalayacak. Tablo, tabloyu da kopyalayacak. Her şeyle beraber kopyalayacak. Kopya oluştur derseniz script kodunu almaz. A P P komut dosyasını görüntüle derseniz de şöyle yaptığınız zaman script kodu kısmına gider direktmen. Hani arkadaşlar sayfayı kopyalayamıyorsa bile şuna tıklayarak, komut dosyasını görüntüle kısmına tıklayarak benim yazmış olduğum kodları zaten burada görecekler yani. Onun için bana yani script kodlarını yorumlara at gibi e, sorular sormayın. Zaten bunların her biri kolaylaştı. Ulaşılması kolay. Bunların üstesinden gelebilirsiniz yani. Kopya oluştur dediğimde de script kodları ile beraber dosyanın bir kopyasını sizin Chrome'da açılı olan Gmail adresinize kopyalamış oluyor. Bunun da açılması uzun sürüyor. İnternetten dolayı sanırım. Başka bir tabloyu kopyalayacaksam da mesela buradaki target'ı kopyalamıştık. Şimdi de search'ü kopyalamak istiyorum. Onun için search table'ın I D'sini aldım. Herhangi bir hücreyi eşittir G I D artı tırnak içerisinde kopyaladım. Enter'a bastım. Hemen bu sefer de search table'ın kopyalama linkini verecek bana. Göründüğü üzere şöyle tıkladım. Bak, search table'ın kopyalama linkini verdi. Bu da hala açamadı. Neyse arkadaşlar, oraya bastığınız zaman komut dosyasının olduğu yere gidiyor. Buraya bastığınız zaman da, da sayfanın kopyasını oluşturuyor. Bu kadar. Sonra app komut dosyasında oluşabiliyorsunuz. Burada da search table'ın gördüğünüz üzere komut dosyası ile beraber kopyalama linki geldi. Buraya maviye tıklayarak benim yapmış olduğum tabloyu kopyalamış oluyorsunuz. Şurada proje linkleri diye bir tablo var arkadaşlar. Burada da benim daha önce yapmış olduğum bütün projelerin linkleri mevcut. Bu tabloyu açıyorsunuz ki ben bunu YouTube profil kısmına koydum. Bu tablonun içindeki bütün projelere ulaşıyorsunuz, tıklıyorsunuz ve size bunun kopya linkini script kodlarıyla beraber veriyor. He, bu açılırken, şu sayfa açılırken arkadaşlar şu kodu göstereyim size.
Evet. Adlandırılmış işlevler kodu arkadaşlar. Şu şekilde. Kopyalanacak linkin I D kısmı arkadaşlar şu ikisinin arasına giriyor. Şuradan şuraya kadar olan kısım I D kısmı. Bu ikisinin arasında I D'yi girince, bu linke tıklayınca size kopya kısmı oluşturuyor. Ben bunu adlandırılmış işlev olarak yaptım. Return U R L diyerek de masa üstüne G I D yazdığınız zaman U R L'yi hemen döndürüyor size. Bu kadar basit. Şu kadar bir kod parçası. Bunu dediğiniz zaman kendiniz de kullanabilirsiniz. Mesela şurada Google'a git dediğiniz zaman şuraya Google yazarsanız da size Google döndürecek. I D kısmının içinde ne yazarsa yazın. Burada dedim ki Google tabloların I D'sini yaz. Sana I D linkini demişim, döndürsün demişim. Bu kadar basit bir kod. Şu kadar. beş satırlık. Şimdi arkadaşlar şurada bakın. Ee, bu benim Google, yani YouTube hesabımdaki projeler kısmında, profilim kısmında mevcut. Bu tabloyu kendinize kopyalıyorsunuz. Ve buradan şöyle benim daha önce yapmış olduğum çeşitli çeşitli projeler var. Ben hep buraya ekliyorum. Mesela beğendiğiniz bir tane bir şey diyelim. Filter and or kullanımı. Bastım arkadaşlar. Burada hemen bana tablonun kopyalama linkini verecek. Şurada. Bakın hemen geldi. Şöyle tıkladığım zaman da, yani bu tablo sizde olduğunu düşün. Hemen size dokümanı kopyalama linki verdi arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman dokümanı kopyalayabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Beğendiğiniz veriyi kopyalayacaksınız. Mesela şu an ben Search Table'ın I D'sini bakın buraya ekliyorum. Siz de bunu kullanmak istiyorsanız bu tabloyu, proje linkleri tablosunu YouTube sayfamdan indirin, kopyalayın. Şimdi bakın tablonun I D'sini buraya yapıştırdım. Yani isteyen buradan tablonun adını seçerek buradaki linkini alabilir. İsteyen de I D kısmına gelip şu tablonun I D'sini kopyalayıp benim şurada search'te G I D kısmına gelip şöyle G I D şöyle bakın şu şekilde Enter'e bastım. Yani benim tablomu da bu fonksiyona da kopyalayabilirsiniz. Hemen search table adı altında geldi. Hemen buradan oradan kopyaladım. Koydum. Şimdi search table şuraya bir yazıyorum. Buraya da target table linkini aldım. Bu şekilde arkadaşlar iki tane dosyayı da buraya koydum. İsteyen arkadaş buradaki I D'leriyle beraber kopyalayabilir. Veyahut da menüden artık Search Table bir ve Search Table ikiyi seçerek yine aşağıda kopyalama linkine ulaşabilir. Search Table biri seçtim. Şimdi burada onun kopyalama linki çıkacak. Göründüğü üzere bak. Search Table birin kopyalama linki çıktı. Bastığım zaman kopyasını oluşturuyor. Bu kadar yani. Bu tabloya da erişebilirsiniz. Ee, adlandırılmış işlemleri anlattım. Ee, iki tablo arasındaki veri transferini anlattım. Sayfaları silmeyi anlattım. Bu kadar arkadaşlar. Benim anlatacağım bugün konu bu kadardı.
Bu projenin linkini de, kopyalama linkini de YouTube kanalımda profilin bilgisinin altına koydum arkadaşlar. Proje dosyaları diye. Bunu kopyalayın kendinize ve istediğiniz projeyi buradan seçip indirin. Yani düzenleme yetkisi istemenize gerek yok. Yani kodları yapıştırın demenize gerek yok. Burada hepsi mevcut. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.